Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapattı arkadaşım. Bu part iki.
Bakın hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar, gördünüz.
Hı, sen sanki çok şanslı olacaksın.
Evet, ben çok şanslıyım.
Arkadaşlar bir K olursak ne demiştim? Doğum günü.
Olacak.
Ben doğum günü yapacağım da bu neyse.
Hadi hadi oyna.
Oynayıyorum.
Sen böyle şey değil misin? Sihirbazcı mısın? Ne oluyor be? Tövbe tövbe.
<coughs>
Arkadaşlar.
Ateş var mı? Bir baksana.
Yok.
Senin var mı? Yok.
Öldüm.
Arkadaşlar. Misafir var.
Ya ben ne yapayım ki? Öldüm, öldüm. Arkadaşlar ya ben ölüm ölmedim ya.
<coughs> Arkadaşlar. Ya da bunu bırakıyoruz. Oyuncaklarla oynama videosu çekeriz.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Gel.
Ben oynamayacağım.
Pimpon topu oynarız.
Aa.
Hadi be.
Misafirler var evde.
Ha?
Misafirler var.
Hayır hayır, bunlarla oynarız.
Hayır, misafir var evde.
E bir şey olmaz.
Misafir var.
Misafir var. Niye? Aa, bir şey olmaz misafirden. Gel oğlum.
Ha, bir şey olur.
Oğlum sadece şundan oynayacağız. Ben traktörle.
Aa.
Ha?
Şöyle bir şey yapalım.
Ne? Bu da.
Ben sana küçük bir oyuncak bulayım. Tamam mı?
Ne?
Ben onu saklayayım. Sen kapının orada dur. Sen onu bulmaya çalış. İyi olur mu?
Bilmiyorum ki, olur bence.
Ama küçük bir şey bulmamız lazım.
<coughs>
Ben buldum. Küçük. Kurbağa. Evet arkadaşlar, birazcık da kırdık.
Birazcık daha bilgisayar kırdı. Aferin.
Ben bilgisayarı kırmadım. Hadi git. Git dışarı.
Hayır.
Dışarı git. Dışarı git. Dışarı git. Dışarı git. Kış.
Hayır, dışarıya gitmeyeceğim.
Kış kış.
Burada. Bak burada vallahi bak.
Bak bak tamam.
yirmiye kadar sayıyorum.
Hayır, ben ben sana tamam diyeceğim.
Tamam.
Nereye koysam, nereye koysam. Aha! Ya ses geliyor. Ya hiç görmüyorum ya.
Tamam mı?
Hayır. Yeter tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Yemek yemiyor musunuz?
Yok.
İyi tamam.
E video çekin gördüm. on dakika var.
Ee, on dakika var. <laughs>
<laughs>
Ha bu ampulmüş. Ne saklamıştık biz? Kaplumbağa değil mi? Zerzevatçı. Sıcak mı soğuk mu de? Oğlum ya buraya mı sakladın gerçekten?
Tamam sıra bende.
<laughs> Dur dur daha çıkartmadım bile. Dur. Tamam diyeceğim. Sen de, sen de duracak. Sen de dur.
Evet arkadaşlar bugünü saklıyor ama. Allah ne yapayım bacaklarım saklayacak.
Tamam.
Nereye sakladın lan?
Hı?
Nereye sakladın lan bu arada?
Aha. Sen bunu bulman için sabır kadar uğraşıyorsun.
Sıcak mı soğuk muydu?
Ee, soğuk. So Anam! Ya.
Evet. Şu an
Buz buz.
abi
<laughs>
şimdi
Sıcak. Buz gibi. Sıp sıcak. Sıp sıcak. Sıp sıcak. Şu an sıp sıcaksın. Ilıksın.
ılıksın sıpsıcak o ne be?
Soğuk. Buz. Buz gibi. Buz gibi. Sıcak. Bu çok sıcak. Çok sıcak. O kadar da değil yani. Geliyor buraya bakıyor ya.
Senin, senin işin belli olmaz ki.
Hadi be. Ya çok kolay. Çok sıcaksın. Çok sıcaksın. Yanıyorsun hatta. Böyle yanıyorsun cayır cayır. Hayır. Birazcık ılık. Ay Allah'ım niye böyle geçiyor ya?
Şimdi
Beş dakika olmuş.
aha dur.
Ne?
Şimdi şimdi nasıl?
Ne? Ilık. Şimdi buz. Şimdi sıcak. Sıcak. Çok sıcak.
İçine mi koyuyorum?
Çok sıcak.
Ay ben doğru mu?
Evet.
Ben bulamadım sanki.
Evet. Kanka mı?
Abicim. Dondurma abicim.
Pes mi diyorsun? Sımsıcak.
<laughs> Dön.
En sonunda bulabildim.
Dön.
Tamam.
Lan. Dön lan. Ee, nereye koysam? Nereye koysam?
Ne bakıyorsun lan?
Ya bakma işte bak.
Tamam bakıyorum.
Çocuk bakma. Gel.
Geleyim mi?
Gel. Soğuk. Buz gibi. <laughs> Yanıyorum. Ay donuyorum. Buz gibi. Buz buz. Donuyorum. Ilık, ılık, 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 ılık,
Şimdi ılık. Ilık.
ılık. Buz gibi. Üşüyorum. Üşüyorum. Ilık. Ya.
Çok kolay.
Sıra ben de
Arkadaşlar kapatıyoruz.
Ya beni dövecek kesin ya.